Hoş geldin ciğerimin sol toplar damarı. Ben Necdet. Bizim oradaki egzantrik laflardan biri de kaderde varsa soru çözmek, neye yarar üzülmek. Minik bir itirazdan sonra bir giriş gelişme yapalım. Bu bölümde polinomların konu anlatım kısmı tamamsa, tanımlar, teoremler alındıysa hafızaya ne yapıyoruz? Konuyu daha iyi pekiştirmek adına bir konu pekiştirme sorularına değiniyoruz. Unutmadan şunu söyleyeyim, PDF'yi indir, bence işine yarayacaktır. İlk soruya gömülüyorum, bodozlama. Ne demiş adam bize? Aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? Öyle değil. Hangisi polinomdur? Şimdi bak buraya bir. Polinomun tanımı neydi? Sana bir tane ifade verildiğinde en kaba haliyle bilinmeyenin üstündeki sayı doğal sayı olacak. Bitti. Temel olay bu. Bakıyorum şimdi ilk ifadeye. Tamam, bilinmeyen ne burada? X. Üstünde ne var, bir şey yazılmıyorsa 1. Üslü sayılar çok önemli. Tamam, bu bir polinom. Bu kadar. Bitti. Heyecan yapma. Şimdi geldim bak buraya. Şu zımbırtıya bak. Kökün içerisinde 2x var. Çok önemli bak bu. Ben bunu nasıl yazabilirim? Kökün içerisinde 2x'i aynen yazdım. Bunu da kök 2 çarpı kök x biçiminde yazabilirim. Çok önemli bak. Mantıksal anlatıyorum, olayı kap. Peki ben bunu nasıl yazabilirim? Kök 2'yi aynen yazdım. Bunu x üzeri 1 bölü 2 diye üslü sayıların özelliklerini kullanarak yapıştırdım. Önceki konulara ne kadar çok hakim olursam benim işim o kadar çok yarar. Peki bu bir doğal sayı mı? Değil. Değilse bu ne değil o zaman? Polinom değil. Bitti bak, bu kadar. Bu kadar. Şimdi geldim buraya. Aynı mantık. Ne yapalım? Ben şunu şöyle yazabilir miyim? Şurada biraz daha küçük. X kare bölü x artı x bölü x artı 1 bölü x biçiminde yazdım. Mantığını iyi kavra olayın. Olayın mantığını iyi kavrarsan gerisi emin ol çok basit. Şununla şu zımbırtıyı sadeleştirilmiş gibi yaparsan buradan ne geldi? X. Şu ikisini 1. Bak buradan ne gelecek? Yine üslü sayıların özellikleri çok önemli. X üzeri eksi 1 geldi. Peki eksi 1 doğal sayı mı? Değil. O halde bu zımbırtı da polinom değil. Bu kadar. Temel mantığını iyi kavra olayın. Şimdi ne var sırada? Şu var. Sabit fonksiyonu bilir misin? Nedir? Sevgidir, emektir, şekerimsidir. Çok önemli. Şimdi buraya baktım. Aslında bu sabit fonksiyon ya da sabit polinom diye geçer. Ne vardı bu en kaba haliyle x üzeri 0, bunun detayına girmeyeceğim. Şu zımbırtı neydi? Sabit polinomun kendisi. Tamam. O halde bu nedir? Bir polinomdur. Bak bunu da cincik gibi işaretledik. Buraya geldim. X'in üstündeki sayılar doğal sayı olmalı. Tanımı iyi bil, defaatle tekrarlıyorum ki aklında kalsın. Tamam, x'in üstünde ne var? 2. O zaman bak başka x var mı? Yok. Bitti. Polinom. Bu kadar. Buraya geldim. X'in üstünde ne var? Eksi 3. Doğal sayı mı? Değil. Bak diğerlerine bakmıyorum. Hani bir tanesinde doğal sayı olmayan varsa diğerlerine bakmama gerek yok. Bitti. Temel mantık bu. O zaman bu zımbırtı ne olmadı? Polinom olmadı. Bu kadar.
Gelelim ikinci soruya. Ne diyor adam bize? Polinomu vermiş. İfadesi polinom ise tanım neydi? Bilinmeyenin üstündeki sayılar doğal sayı olacak. Bitti. Bu kadar bak. Bilinmeyen burası. Şuraya baktım. Az önce bunu yazdık. Neydi bu? X üzeri 1 bölü 2. Mantıken buranın olmaması lazım. Buranın olmaması için de öğrenci x yerine 0 yazıyor. Hayır, x burada bir değişken değil mi? Değişken. Ne demek bu? Kişiden kişiye göre değişir değil mi? Kişiden kişiye göre değişse bile sonucumun aynı çıkması lazım. Onun için katsayıyı 0 yapıyorum. Söylediğim şeyi iyi anla. Katsayı 0 olursa buradan m eksi m3 gelecek. Şimdi dikkat et bak. Olayı yordayalım. Buraya ben 3 yazınca burası 0 olmadı mı? 0 çarpı kök x. Artık babamın oğlu gelsin x yerine istediği sayı yazsın. 0'la çarptığı zaman gitti 0. Kişiden kişiye göre değişebilir x. Mantığını iyi kavra. Ne demek istediğimi iyi anla. Kendine ait notunu al. Geldim buraya. Bu zımbırtı bir polinom mu? Evet. O halde ben bunu yine n artı 2 tamam x üzeri eksi 1 diye yazabilirim. Ne oldu? Polinom olmadı burası. Burayı mantıken yok etmem lazım. Ne yapıyorum yine? Katsayıyı 0 yapıyorum. Çok önemli. Dolayısıyla n artı 2 dediğimiz zımbırtı da buradan 0 olması gerekiyor. Neyse buradan ne gelecek? Eksi 2. Tamam. Burası zaten polinom şartını sağlıyor. Bu da sağlıyordu. Neydi bu kendi halinde? 1. Bak burada söyledik. Önemli bunlar. Ne diyor? N çarpı B. Bu sende. Karışmıyorum artık. Geldim sıradaki soruya. Tamam, cincik gibi yazmışız. Çok güzel. İfadesi ikinci dereceden polinom ise. Bak şimdi. Derece neydi? Bana verilen ifadeye bakıyorum. Evet, x'in üstündeki en büyük sayıydı. Tamam. Bakıyorum ifadeye. Şurayı bir görme bir. Ne var şurada? X üzeri 4. Şu halde şurayı görmeden, çünkü b'nin ne olduğunu henüz bilmiyorum. Görmeden ne oldu bu? Dördüncü dereceden. Tamam. O halde adam benden ne istiyor? İkinci dereceden olması istiyor değil mi? Tamam. O halde ben bunu o zaman silmem lazım. Yani yok etmem lazım. Yok etmek için de yine katsayı 0 yapıyorum. Tutup bak x yerine 0 yazma. 0 yazma ağlarsın. Ben sana söyleyeyim. Dolayısıyla katsayı 0 yapmam lazım. A yerine buradan yazmam lazımmış 3. Tamam. Devam et. İkinci dereceden diyor. Bu gitti artık. Bu gitti. Bunu da götürürsem mantıksız olacak. Neden? Çünkü x'in üstünde burada artık birli bir şey kalacak. İkinci dereceden olmayacak. Yordama şekline dikkat et. Dolayısıyla x'in üstünü yani b eksi 2'yi 2 yaparsam ben bu polinom ne oldu? Zaten sadece şurası kaldı. Ne olacak? İkinci dereceden formuna dönüşecek. Mantığını iyi yap. Çok önemli bunlar. B buradan ne gelmesi lazımmış o zaman? B buradan 4 gelmesi lazımmış. Olay bu kadar. Neyi soruyor? Polinom ise 1. A artı B. Bulduk mu? Bulduk. Sende. Polinomun baş katsayısı. Bak şimdi Px polinomu neye dönüştü? Px polinomu. A yerine 3 yazarsam burada burası gitti. A yerine 3 yazarsam burası 1. Tamam. B yerine dikkat et 4 yazdığımız zaman x'in karesi. Diğerlerine çorbadan diye bulunsun. Bunlar sütten. Tamam. Şu halde bu polinom ne oldu? İkinci dereceden bir polinoma dönüştü. Mantığını iyi kavra. Çok önemli burası. Baş katsayısı ne?
Dereceli terimi buluyorum. Onun önündeki katsayı bana neyi veriyordu? Baş katsayı. Bitti. Neymiş bunun baş katsayısı? 1. Ne yapıyorum? Tahtayı temizleyip geliyorum. Hiç gevşemek yok. Devam ki. Şimdi bu tür soruları genelde denklemler kısmını daha çok görürsün. Ben de bulunsun diye burada yazdım. Fazla soru göz çıkarmaz. Bak şimdi buraya. Şu zımbırtı şuna mı eşit demiş. İlk önce şurayı bir sen de bir düzenleyelim. Şimdi dikkat et bak burada. Şu zımbırtıyı içeriye dağıtırsam mx'in karesi evet eksi 2mx değil mi? Değil mi? Tamam. Şunu da dağıtalım içeriye. Artı nx'in karesi eksi n falan filan inter milen. Bunu böyle yazdım. Hala düzenleme işlemine devam etmem gerekiyor. Neden? Çünkü bak burada x kareler var. Önemli. X kare parantezine alırsam burayı. Dikkat, buradan m gelecek, buradan n gelecek. Tamam. Dikkat, x'liler varsa onları da parantezine almam lazım. Ama başka yok, bunu olduğu gibi 2mx'i yazıyorum. Sonra şu harfli ifadeler falanlar filanlar yazıyorum. Peki ben bunu bu şekilde düzenleştirmeden yazsaydım ne olurdu? Şimdi bunun hakkında biraz bir konuşalım. Şunu da şuraya bir yazalım, bulunsun. Şimdi öğrenci bazen şöyle yaklaşıyor. Diyelim ki burada da ikinci dereceden bir ifade olsun. Hem bunu ikinci dereceden eşitlemeye çalışıyor hem de bunu eşitlemeye çalışıyor. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Temel kavramları iyi bilmek lazım. Yıllardır söylüyorum. Onun için ilk önce düzenliyorum. Yani en sade haliyle yazmaya çalışıyorum. Sonra eşitleme işlemini gerçekleştirmem lazım. Şimdi olay şu. Burada x kareli bir şey var mı? Ben göremiyorum. Sen de göremiyorsun bence. Dolayısıyla dikkat et, buranın da olmaması lazım. Yani ben burada m artı n'yi 0 yapmam lazım. Bak tutup da x yerine 0 yazmıyorum. Her zaman katsayıyı 0 yapmaya çalışıyorum. Dursun, lazım olacak. Şimdi dikkat. Bak burada x'li bir şey var. Katsayısı ne? İşaretiyle birlikte alman lazım. Her zaman söylüyorum. Çok önemli bak burası. 2 eksi 2m'yi yazdım. Peki x'in katsayısı buradan ne? 6. Dikkat et. Çok önemli. M'si buradan ne geldi o zaman? Eksi 3 geldi. Yazdım, cincik gibi bulunsun. Tamam. Sabitler yani x'siz kısım. Dikkat et bak burası. Sabitler bak burası. Yani eksi 4 evet. Eksi n var. Artı k var. Bir de ne var? 5 var. Tuzluk niyetine. Şimdi ben m'yi buldum. Tamam. Bunların toplamı 0 değil mi? N'si de buradan o zaman 3 gelmeyecek mi? Tamam bak bunu da yazdık. Cincik gibi usul usul. Çok önemli. Geldim buraya. Eksi 4'ü yazdım. N'si neydi? 3. Önünde eksi var mı? Var. Var gibi de var. Görüyorsun işte. Eksi yazdım. Artı K'sı da var. 5'i de var. Eksi 4'ü tekrar yazdım. Buradan ne geldi? 2 artı K. Evet K'sı buradan ne geldi? Eksi 6 geldi. Tamam. Neyini soruyor adam sana? Çarpımını mı soruyor? Bu sende artık. Karışmıyorum. Her türlü. Dikkat et. Eğer düzenlemeden işleme devam edersen hata yaparsın. İlk önce ortak parantezler falan filan varsa onları bir hallediyorum. Sonra eşitliğe geçiyorum. Çok önemli burası. Şimdi geldim buraya. Nerede bizim buradaki sorumuz? Bayağı da cafcaflı bir şey vermiş bize, ifade vermiş değil mi? Ne diyor? P0. Mantığını iyi kavra. Yıllardır söylüyorum. Adam parantezin içerisine ne yapmış? 0. Dikkat. Parantezin içerisini benim 0 yapmam lazım. Yani 2x artı 6'yı 0 yapmam lazım.
X yerine o zaman ne yazmam gerekiyormuş? Eksi 3. Bitti. Yaz komple. X gördüğün her yerde bunu yapman lazım. Çok önemli burası. X yerine eksi 3 yazdığım zaman bak burası 0. Tamam. X yerine eksi 3 yazdığımız zaman bak burası eksi 9 artı. Şimdi olaya bak. X yerine eksi 3 yazdığım zaman şu ifadede şurası 0 oldu. 0 ile ben bir şeyi çarparsam yine 0 olacak. Yaz. Bunu da yaz. Bulunsun. Eşit olacak. X yerine eksi 3 yazdım. 9, 18. Üşenme. Üşenmek kesinlikle yok. Yazdım eksi 12. Kesinlikle üşenmek yok. Ne var? Artı 3 var. Tamam. Burayı seninle bir tık daha düzenleyelim mi? Dikkat. Burası eksi 9. Ne gelecek burası? Hatta şunu şöyle parantezli biçimde yazalım. P0. Yaz. Tamam. 18'den 12 çıktığı zaman kaç kalır? 6. 3 eklediğimiz zaman kaç olur? 9. Bak şimdi olay cincik gibi. Şu iki zımbırtıyı sadeleştirirsem P0 buradan ne gelecekmiş? O zaman eksi 1 gelecekmiş. Cincik gibi yazıyorum. Bitti. P0'ı bulduk mu? Bulduk. Aynı mantık. Q6'yı soruyor. Parantezin içerisini 6 yapmam lazım. Çok önemli. Parantezin içerisi nerede? Bak Q bak burada. Burada 6 yapmam lazım. Yani 2x eksi 6'yı 6 yapmam lazım. Salladım. 2x buradan ne geldi? 12. X buradan ne geldi? 6. Yani x gördüğüm her yere 6 yazmam lazımmış. Tamam. Yazalım. Bak şimdi dikkat. 6 yazdığım zaman burası yine sıfırladı. Yaz. Üşenme. Arada ne var? Artı. Burada yazalım. Q evet 6. Dikkat et. X gördüğüm yere 6 yazdığım zaman 12 6. Buradan ne geldi? 9. Üşenme. Dikkat. 6 ile 6'yı çarptık 36, 2 ile çarptık 72. Üşenmek yok. Kesinlikle. Devam. Buradan sonra ne geldi burası? 24 geldi değil mi? Bunu da bulunsun yaz. Yazmazsan ne olmaz? Olmaz. Hata olur. Yıllardır söylüyorum. Burayı düzenleyelim seninle bir tık daha. Q6 çarpı 9 var. Şurayı toplayabilir miyim? Kafam yeter mi acaba bilmiyorum. Ne geldi burası? 27, 99. Nasıl? Değil mi? 99 geldi. Q6 buradan ne gelecekmiş o zaman? 11 mi geliyor? Değil mi? İşlem hatası falan yapmadım değil mi? Yaptıysam da mantığını kavra zaten olayın. Benim için önemli olan o. Hatayı sen yapmayacaksın. Ben hata yapabilirim. Neden? Çünkü sınava sen gireceksin. Mantıken böyle değil mi? Adam bize neyi soruyor? Bunların toplamını soruyor. Sen de. Geldim buraya. Aynı mantık. Düşünce her zaman için aynı. Sadece tanımları biliyorum, kuralları biliyorum, yapıştırıp geçiyorum. Şimdi bak buraya. Adam diyor ki Px polinommuş. Tamam. İlk önce benim bir şekilde Px'i bir elde etmem lazım. Bakalım. Her tarafı şunu sildim sihirli parmağımla x'e bölersem. Dikkat. Burayı komple x'e bölersem ben burayı şöyle yazabilirim değil mi? Bence yazabilirim. Rasyonel sayılar. Bitti. Şunlar gitti mi? Gitti. Sonuçta Bu bir eşitlik değil mi? Evet. Eşitlik olduğu için ben sol tarafa çam ağacı dikersem sağ tarafa da çam ağacı dikmem gerekmiyor mu? Gerekiyor. Tamam. Bak şimdi. Buradan ne geldi? Px küp geldi. Tamam. Ama burada şunu kabul etmem lazım. X'in sıfırdan farklı olması lazım. X bir değişken ya. Tamam. Devam edelim. Bak bununla bunun tekini sadeleşti. M eksi 1, m eksi 1, x üzeri 9 geldi. Üslü sayıların özellikleri iyi bilmen lazım. Devam. Sonra buradan ne geldi? 2m artı 4 x üzeri 5. Bak burası üslü sayılar konusu. Oranın polinomla bir alakası yok. Tamam. Buradan ne geldi artık? M eksi 2. Onu da şöyle altına yazalım. M eksi 2 x üzeri 3. Tamam. Şimdi adam bana demişti ki px polinomu dur diye. Ama biz neyi bulduk? Px küpü. Dikkat et. Söylediğim şeyi iyi anla. İçeriği px yapmam lazım. O halde x gördüğüm yere x üzeri 1 bölü 3 yazarsam. Neden böyle bir şey yaptım? Yazdığımızda daha iyi göreceksin. Mantığı nereden geliyor? Üslü sayılardan. Şimdi p, evet, sadece burayı yazacağım. X üzeri 1 bölü 3 var burada. X gördüğüm yere bak bunu yazdım. Bir de bunun nesi var? Üçüncü kuvveti var. Bak şöyle. Ekranı yaklaştır, bir şeyler yap, daha iyi gör. Çok önemli. Burada yazdığımız zaman artık burayı daha seri bir şekilde yazacağım. Çünkü yerimiz yurdumuz biliyorsun yok. Buradan ne geldi? 2m artı 4'ün dikkat x üzeri 5 bölü 3. kuvveti. Şuradan da zaten ne gelecek? Artı m eksi 2 falan filan gelecek değil mi? Yani şöyle bir şey mi geliyor? Tamam. Şimdi şurayı seninle bir konuşalım. Üst üste olduğu zaman diyor ki üslü sayılar bana bunları çarp. Çarparsam 1 bölü 3 ile 3'ü çarptığım zaman 1 gelecek değil mi? Yani x üzeri 1. Yani px geldi şurası. Bak dikkat. Onun için x gördüğüm yere x üzeri 1 bölü 3 yazmam lazım. Eğer burası 4 olsaydı x üzeri 1 bölü 4 yazacaktım mantıken. Beyin beleş. Tamam. Şimdi buraya geldim. Burası polinom olabilir mi? Olabilir. Yani polinomun bir parçası. Tamam. Burası da olabilir. Sabit değil mi? Ama bak burada x'in üstünde ne var? 5 bölü 3. 5 bölü 3 bir doğal sayı değil. Dolayısıyla buranın 0 olması lazım. 2m artı 4'ü ben 0'a eşitlersem m'si buradan ne geliyor? Eksi 2 mi geliyor? Bitti. Bu kadar. Mantığını iyi kavra olayların ve kendine ait notlarını almayı ihmal etme. Ne yapıyorum? Tahtayı temizleyip geliyorum. Yavaş yavaş sonlara doğru yaklaşıyoruz. Yine gevşemek yok. Her zamanki gibi devam ki bitirelim gidelim buradan. Adam bize polinomları vermiş mi? Neyi soruyor? Toplamını soruyor. Neydi bizim kuralımız? Aynı dereceli terimlerin önündeki katsayılar toplanır ya da çıkartılır. Bu. Peki bu cümle ne demek? Şimdi Px artı Qx'i bulacağız değil mi? Bak şimdi olaya bak. Cümlenin akışına bak. Aynı dereceli terimler. Şimdi bakıyorum burada ne var? X küp var. Burada var mı? Yok. Aslında bak ben bunu şöyle düşünüyorum. 0 çarpı x küp biçiminde düşünüyorum. Aynı dereceli terimler. Tamam bak bu var, bu var. Sen bunu yazmana gerek yok. Aşina olduktan sonra zaten belli bir süre sonra göreceksin hani otomatikmen kafanı düşünecek. Şimdi 2 ile 0'ı topladık. Eksi 2 ile ne geldi buradan? Eksi 2 geldi. Bak dereceli terimi de ne yapıyorum? Ekliyorum, eklemeyi unutma. Yani x üzeri 3. Bunu yazdık.
Devam. Sonra geldim buraya bak, x kareler var. Tamam. X karenin katsayısı bir şey yazılmıyorsa ne vardı? 1 vardı. Bunlar önemli şeyler. Bunlar ince işler, ince işler, adamı şişler. Ben sana söyleyeyim. Tamam, devam edelim. 4 ile 1'i topladık, ne geldi? 5. Evet, nerede? X karede. Bak bunu da yaz. Dereceli terimi yazmayı unutma. Çok önemli bak burası. Sonra ne var? Kareyi yazdık. X'lilere bakıyorum bak. X'liler var. Evet. Burada ne var? 3. 1 çıktı 2. 2 çarpı x. Bak x şu anda sabitler. Sabitlerde ne geldi? 9. Bitti bu kadar. Mantık bu. Aynı dereceli terimlerin önündeki katsayılar toplanıyor ya da çıkartılıyor. Bitti. İkinci soruda da neyi sormuşum ben? Px eksi Qx'i sormuşum. Onu sana bırakıyorum. Mantık aynı mantık. Aynı dereceli terimler. Yıllardır söylüyorum. Çok önemli. Yanlış hatırlamıyorsam onun da cevabının 10 olduğunu hatırlıyorum. Yorumlara belirt, sıkıntı olursa hallederiz her türlü. Şimdi buraya geldim. Şimdi burada adam bana dikkat et dereceyi soruyor. Dereceyi soruyor. Konu anlatım kısmında demiştim ki polinomların tamamını verse bile polinomların dereceli terimi bulduktan sonra gerisi benim için önemli değil, açıklamasını da detaylı şekilde orada yapmıştım. Şimdi o halde Px'in derecesi 5 değil mi? X, o zaman bak şunu görme. Qx'in derecesi şu haldeki derecesi ne? 4. O halde bak bunu görme. Tamam. O halde ben Px polinomunu şöyle düşünüyorum. Neden? Çünkü soruda sadece bana dereceyi sorduğu için. Çok önemli bak. Devam. Bunları peki neden yazmıyoruz hoca? Ya benim için zaman önemli. Ben amelelik yapmayı sevmiyorum, anladın mı? Hani gerek yok. Sen de sevmiyorsun belli ki. Dolayısıyla Qx polinomu da buradan ne geldi? Hatta bak bu katsayıyı da silebilirsin. Ama bunu her zaman silme. Buradan ne gelecek? X üzeri 4. Çünkü bazen gıcık sorularda adam sana her zaman dereceyi sormuyor da katsayıyla alakalı şeyler soruyor. Katsayıyla alakalı şeyler soruyorsa katsayıyı silme. Sadece dereceyi soruyorsa sil, yapıştır gitsin yani bak. Sadece dereceyi soruyorsa sil. Bunların detayını ben sana orada anlatmıştım. Tamam. Neyini soruyor? Px ile Qx. Ben bunları toplarsam Px artı Qx'i bulmayacak mıyım? Bence bulacağım. Toplayalım. Şöyle bir şey gelmeyecek mi? X üzeri 5, x üzeri 4. Bu zımbırtının derecesi ne geldi? 5 geldi. Bak mantığını iyi kavrarsan olay bence çok basit. Gerçekten söylüyorum. Bu 5. Bunu bulduk. Neyini soruyor? P3x kareyi soruyor. Px polinomu neydi? Buydu. Dikkat. Parantezin içerisinde ne yapmaya çalışıyorum? 3x kare. Tamam. X gördüğüm yere ama her yere 3x kare yazarsam. Şimdi dikkat. X gördüğüm yere 3x kare yazıyorum. Her yerde bak burada da yazmam lazım. 3x karenin nesi? 5. kuvveti. Çok önemli. Sonra burada işte bu 5'i yine üslü sayıların özellikleri. Bak önceki konuları ne kadar iyi bilirsem sonrakiler patos. Ne gelecek buradan? 3 üzeri 5 gelecek. X üzeri 10 gelecek. Dolayısıyla bu katsayı beni ilgilendirmiyor. Sonuçta derece neydi? Bilinmeyenin üstündeki en büyük sayı. Tamam. X üzeri 10. 10'muş bunun derecesi de. Bitti. Mantığını iyi kavra. Bu da ne geldi? 10 geldi. Bu kadar basit. Mantığını iyi kavrarsan, kendine ait notlarını alırsan, düzenli tekrar edersen bence patoz edersin her türlü. Geldim buraya. Aynı mantık.
Px'in derecesi ne? X kare değil mi? X kareli yani 2. Şunları atıyorum o zaman bak. Ne gibi düşünebilirim ben bunu? Bu gibi. Artık yoruluyor muyum neyim böyle? Sesler falan karışıyor gibi. Şunlar buradan ne geldi? X küp gibi düşünebilirim. Neyi soruyor? PQX. P bileşke QX'i soruyor. P bileşke QX ne? X küp değil mi? X küp. Tamam, ben bunu böyle yazdım. Dikkat buraya. X gördüğüm yere x küp yazarsam, yazdım burada bu geldi. Burada da yazmam lazım. Ne olacak o zaman burası? X küpün karesi. Dikkat bak. Üst üste olduğu zaman ne yapıyordum ben bunları? Çarpıştırıyordum. Çarpıştırmak bizim işimiz. Buradan ne gelecek? X üzeri 6 gelecek. Mantığını iyi kavralayın. Gerisine karışma. Kesinlikle karışma. Dolayısıyla bu zımbırtının derecesi ne geldi? 6 geldi. Bu kadar. Adam sana P bileşke QX'i sorarsa bu şekilde bunları böyle düşünemiyorsun. Polinomlar neyse onu almak zorundasın. Dikkat, söylediğimi iyi anla. Sadece dereceyi sorarsa diğer terimleri görmeyebilirsin. Bu çok önemli. Konu anlatım kısmında buna detaylı bir şekilde değinmiştim. Gerçekten çok önemli. Ne yapıyorum? Tahtayı temizleyip geliyorum. Sıkıldık mı? Çok az kaldı. Çok az kaldı, dayan. Şimdi adam bize ne demiş? Px polinomunun derecesi 3. Bak bunu buraya yazmışım cincik şekilde. Tamam. Px kare Qx4 polinomunun derecesi 18. Tamam. Yani şunu dikkat çekmeye çalışıyorum aslında. Hani cümle formundaki ifadeyi ben matematiksel formda yazabilirim. Bunu iyi karşılaştırmasını yap. İyi anlamaya çalış burayı. Çünkü problemvari sorularda özellikle TYT'de böyle olabildiğince pratik yazmaya çalış. Olduğun gibi hani cümleyi okuyup da sonraki cümlelere devam etme. Ne demiş onu bir yordamaya çalış. Kendi aklınla matematiksel onu bir kıyasla. Ne demek istemiş orada? Şimdi geldik buraya. Bunları bize veriyor. Bunu soruyor. Tamam. Olay zaten burada yazıyor. Ben sana şey yapmıyorum, okumuyorum. Papağan gibi. Dikkat et. Px polinomunun derecesi 3'müş. Dedim ki Px polinomu eğer şöyle olursa, şöyle olursa bence bir sıkıntı yok. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Bunların kuralları vardı. Kurallarını bilirsen sana çok pratiklik kazandırır ama ben sana burada en temelden anlatıyorum. Yani o kuralları bilmesen de şu mantığı kavradıktan sonra çok rahat bir şekilde halledebilirsin bunları. Tamam. Qx polinomu ile alakalı bir şey biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama ben cahil cühela bir insan değilim ki Qx polinomunun derecesi de m olsun. Bunların sonraki terimleri de olabilir. Derecede çalıştığım için benim için önemli değil demiştim yine konu anlatım kısmında. Tamam. Neyi soruyor? Px kare. X gördüğüm yere x gördüğüm yere x kare yazıyorum. X gördüğüm yere x kare yazarsam bak burada 3. kuvveti burası ne geldi? X üzeri 6 geldi. Tamam. Q'nun 4. kuvveti. Ben buranın 4. kuvvetini alırsam buranın da 4. kuvvetini almak zorundayım. Dolayısıyla Q4x dediğimiz zımbırtı ne geldi? X üzeri 4m. Ne diyor bunları çarp. Ben bunları çarparsam şöyle bir şey gelmeyecek mi? Cincik gibi yazıyorum sırf senin için bak burayı. Tabanlar aynı, üstleri toplarsam x üzeri 6 artı 4m'ye geldi. Neymiş bu? Derecesi 14. Dolayısıyla bu 14 nereden geldi ya? 18 bu. Tamam. Böyle bir şeymiş. Devam olabilir. Bilmiyorum.
Tabanlarım aynı. Evet. Üstlerimin de aynı olması gerekmiyor mu? Üslü sayıların özelliklerinden dolayı. Evet. Tamam, o zaman yapıştırıyorum. 6 artı 4m dediğimiz zımbırtı 18 ise salladım 4m'si 12 ise m'si buradan ne geldi? 3. Dikkat et. Qx polinomunun derecesini bulduk. Qx polinomunun derecesi ne geldi? 3. Neyi soruyor? X artı 2'yi soruyor. Qx artı 2. Yazalım. Nerede yazalım? Şurada yazalım. Şunu şöyle çiziktirelim mi biraz? Şunu da şöyle çiziktirelim mi? Qx artı 2. Tamam. Bak şimdi Qx ne? X üzeri 3 artık. X gördüğüm yere x artı 2 yazıyorum. Bunun 3. kuvveti. Hatırlarsan küp açılımın çarpanları ayırmadan bu x üzeri 3 ile başlayacaktı. Sonra bla bla devam edip gidecekti. Sonraki terimler beni ilgilendirmiyor ki. Neden? Çünkü adam bana dereceyi sormuş. Dolayısıyla bunun derecesi ne geldi? 3 geldi. Bu kadar basit. Mantığını kavrarsan gerçekten çok basit ama mantığını kavraman lazım. Şimdi geldim buraya. Polinomunun sabit terimi kaçtır? Sabit terimde x yerine ne yazmam lazımdı? 0. Kuralları iyi bilmen lazım. X yerine 0 yazarsam bak ama nerede? X yerine 0 yazıyorum. Nerede? Bana bahsettiği polinomda. Bana şu polinomdan bahsediyor. Bundan bahsetmiyor. Bak bundan. X yerine 0 yazarsam adam aslında bana P6'yı soruyormuş. Söylediğimi iyi anla. Çok önemli burası. Peki ben buranın 6 olmasını istiyorum. Bak parantezin içerisi 6. Parantezin içerisine 6 yapmam lazım. X yerine de 1 yazmam lazım. X yerine 1 yazdığım zaman burası 6 oldu değil mi? Bitti. X yerine 1 yazarsam tabii her yerde yazıyorduk. Tamam 1, evet, 3, evet, 7, evet. Ne geldi? 11, evet. Eğer soruda bize katsayılar toplamını sorsaydı ne değişecekti? Hiçbir şey değişmeyecekti neredeyse. İkinci soru B şıkkı, sen ekle onu oraya. Polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Katsayılar toplamında ne yapmam lazım? X yerine 1. Nerede? Bahsedilen polinomda yine bak burada. Yani adam bu sefer bana P7'yi soruyordu değil mi? Parantezin içerisini 7 yapmam lazım. Parantezin içerisini 7 yapmam lazım. Yani 2x artı, şunu şöyle çizelim. 2x artı 4 dediğimiz zımbırtı 7'ye olması lazımmış. X buradan ne yazmam lazımmış? 3 bölü 2. X yerine her yerde 3 bölü 2 yazarsam neyi soracakmışım? Bulacakmışım katsayılar toplamını. Mantığını iyi kavra. Bunlar önemli işler. Önemli işler adamı şişler. Ben sana söyleyeyim. Buraya geldim. Yine kuralları bilirsen çok hızlı bir şekilde bu soruyu çözebilirsin. Ama bence ezber yapma. Ezber yap ama mantığını bildikten sonra ezber yap. Bu sana çok şey katar. Şimdi gelelim buraya. Elimde iki tane polinom var. Tamam, ben bu polinomların derecelerini bilmiyorum. Halbuki ben cahil cühela bir insan değilim ki. Px polinomu x üzeri m olsun. Qx polinomu da x üzeri n olsun. Dikkat! Ben buraya x üzeri m yazdım ya, buraya yazmıyorum. Neden? Çünkü her ikisi de x üzeri m dersem ederim ki bunların dereceleri aynı kabul etmiş olurum. Aynı mı değil mi bilmiyorum. Onun için farklı almak durumundayım yani. Bitti. Tamam, bunların sonraki terimleri olabilir. Ben derecede çalıştığım için beni ilgilendirmiyor. Değil mi? Gerek yok.
Diyor ki bu ikisini çarp. Ben bu ikisini çarparsam Px çarpı Qx ne geldi buradan? Tabanlar aynı. Üstlerini topladığım zaman M artı N geldi. Bunun derecesi ne? M artı N geldi. Dikkat. Neymiş bunun derecesi? 10'muş. Bak yazdım bunu buraya. Çok güzelce yazdım. Tamam. Ne diyor bir de bunları diyor böl. Bunları bir de bölelim. Yani x üzeri m'yi x üzeri n'ye bölünce dikkat x üzeri m eksi n gelmeyecek mi? Üslü sayıları iyi bilmen lazım. Her defasında söylüyorum. Tamam. Bunun derecesi ne geldi? M eksi n geldi. Neymiş peki bunun derecesi? 4. Tamam. Bak taraf tarafa ben bunları toplarsam bılık bılık gitti bunlar. 2m'si buradan 14 gelirse m'si buradan ne gelecekmiş? 7 gelecekmiş. Adam bana neyi soruyor? Bunu. Şimdi m'yi buldum. Tamam. Peki n'yi nasıl bulacağım? Burası yani değil mi? Beni ağlatma. Ağlatma beni. Tamam. Dikkat. O halde yapalım. Yapalım şimdi. Şunu da silelim şöyle şuradan. Px. Neydi Px? X üzeri m. M neydi? 7. Yani x üzeri 7. Eksi. Tamam. Qx. Qx nerede Qx? X üzeri n. Tamam. N neydi? 3. X üzeri 3. Bu polinomun derecesi ne olacak? En büyüğü olacak. X'in üstündeki sayının mantığı kendi mi? Buradan ne geldi? 7 geldi. Bitti gitti. Olay bu. Mantığını iyi kavra. Şimdi gelelim 3. sayfaya. PDF'deki 3. sayfaya, onu sana bırakacağım. Gıcıklık yapacağım biraz. Nerede bizim 3. sayfamız? Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Şöyle baktığımız zaman tamam, katsayılar toplamı. Aha da burada değinmiştik. X yerine 1 yazman lazım. Yanlış hatırlamıyorsam cevabının 7 gelmesi lazım. Sıkıntı olursa yorumlara belirt. Her türlü hallederiz. Geldim onun altındaki soruya. X eksi 1 ile bölümünden kalan ve bölümü bulunuz diyor. Ha. Şimdi burada normal bakkal bölmesi dediğimiz standart bölme işlemini yapacağım. Eğer orada sıkıntın varsa konu anlatım kısmında detaylı bir şekilde oraya değinmiştim. Burada çok fazla zamanını almayacağım. Oradan bir hemen kopya çekersin. Onu da halledeceğini düşünüyorum. Bölümünden kalan, yine bu da basit bölünebilme sorusu. Ne yapıyordum? Bölümünden kalanın öncesindeki ifadeyi sıfıra eşitliyordum. Devamını getiriyordum. Bu kadar basit. Eğer bunlarda sıkıntımız varsa konu anlatım kısmında detaylı bir şekilde değinmiştik zaten. Bu kısmı sana bırakıyorum. Zaten toru top 3 tane soru var. Çok fazla beynini yakmak istemiyorum. Çünkü biraz da sıkıldığını hissediyorum açıkçası artık. Bugünlük burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak. Esen kal. Hoşça kal. Benimle kal.